Tarihin en büyük gizemlerinden biri, efsane mi yoksa gerçek mi? Binlerce yıl önce okyanusun derinliklerine gömülen Atlantis, bugün hala insanlığın en büyük merak konularından biri. Atlantis'in hikayesi M.Ö. 360 yılında antik Yunan filozofu Platon tarafından anlatıldı. Timaios ve Kritias adlı eserlerinde Atlantis'in ileri teknolojiye, büyük bir donanmaya ve zengin bir kültüre sahip olduğunu yazdı. Platon'a göre Atlantis halkı zamanla kibir ve açgözlülüğe kapıldı ve tanrıların gazabına uğrayarak bir gecede sulara gömüldü. Atlantis'in Akdeniz'in ötesinde bir yerde bulunduğu anlatılır. Bazı araştırmacılar bunun Amerika kıtasına işaret ettiğini savunuyor. Ancak Platon'un bu anlatımı sadece bir ahlaki hikaye mi yoksa gerçekten var olmuş bir uygarlığın hatırası mı? Bimini Yolu, Bahamalar. 1968'de keşfedilen bu taş yapı doğal bir oluşum mu yoksa Atlantis'in bir parçası mı? Yonaguni Anıtı, Japonya. Devasa taş bloklar doğal oluşum teorisini zorlayacak kadar düzenli. Azor Adaları, Atlantik Okyanusu. Bazı araştırmacılar bu adaların Atlantis'in su yüzeyinde kalan zirveleri olduğunu düşünüyor. Ayrıca Küba kıyılarında deniz tabanında keşfedilen taş bloklar bilim dünyasını şaşkına çevirdi. Ama bu buluntular gerçekten kayıp bir kıtaya mı ait yoksa doğanın bir oyunu mu? Bugün okyanusların yalnızca %20'si keşfedilmiş durumda. Peki ya geri kalan %80'de ne gizleniyor? Bilim insanları son teknoloji sonar cihazları ve GPS sistemleriyle okyanus tabanını tarıyor. 2011'de İspanya kıyılarında uydu görüntülerinde tespit edilen şehir kalıntıları Atlantis'e dair en güçlü kanıtlardan biri olabilir. Araştırmacılar bu kalıntıların yaklaşık 10.000 yıl öncesine ait olduğunu tahmin ediyor. Bu tarih buz çağının sonuna denk geliyor. Ancak bu bulgulara rağmen neden Atlantis'in kesin yeri hala bulunamadı? Atlantis'in sadece ileri bir uygarlık değil, dünya dışı varlıklar tarafından kurulduğu iddia ediliyor. Efsaneye göre Atlantis halkı enerjiyi kontrol edebilen kristallere sahipti. Bu kristaller günümüzde elektronik cihazların bozulmasına neden oluyor olabilir. Ayrıca bazı antik haritaların bugün bilinmeyen kara parçalarını gösterdiği iddia ediliyor. Özellikle Piri Reis haritası bazı araştırmacılara göre Atlantis'in yerini gösteriyor olabilir. Hatta bazı komplo teorisyenleri Nazi lideri Hitler'in bile Atlantis'in izini sürdüğünü söylüyor.
Gerçekten de bu kadar güçlü bir uygarlık bir gecede tamamen yok olabilir mi? Yoksa Atlantis'in halkı başka bir boyutta yaşamaya mı devam ediyor? Bilim insanları Atlantis'in varlığına dair kesin bir kanıt bulamamış olsa da bu kayıp kıtanın izleri dünya genelinde aranmaya devam ediyor. Bazı araştırmacılar Atlantis'in aslında Santorini adasındaki Minos uygarlığına ait olduğunu düşünüyor. Ancak bu teori Atlantis'in büyük bir kıta olduğu anlatımıyla çelişiyor. Atlantis'in gerçek mi yoksa bir efsane mi olduğunu öğrenmek için belki de denizlerin derinliklerinde saklı kalan son sırlar keşfedilmeyi bekliyor. Yüzyıllardır süren arayışlara rağmen Atlantis'in sırrı hala çözülemedi. Ancak her yeni keşif bu efsanenin gerçeğe dönüşebileceğini gösteriyor. Peki ya bir gün okyanusun derinliklerinden yükselen bu şehir tüm dünyayı şaşkına uğratırsa? Peki siz ne düşünüyorsunuz? Atlantis gerçekten var mıydı? Yoksa bu sadece insanlığın hayal gücünün bir ürünü mü? Cevabınızı yorumlara yazın ve bu gizemi birlikte çözmeye devam edelim.